Selamlar. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugün on üç Aralık iki bin yirmi dört Cuma. Yılın en son ayının aşağı yukarı ortalarındayız. Aralığı yarıladık aşağı yukarı. Burada kuşlarımız. Bir havalandırmadan baktım içeri. Ahşap kulübemizde. Kuşlarımızın son durumlarına bir bakacağız. Bir göz atacağız. Bismillah deyip kümeslerimizi açıyoruz. Bunlar burada bekliyorlar. Beyler, bayanlar. Yavruları nefesledik. Bu çakmaklı kuyruk biraz eksik. Bu da yıldız kuşumuzun en son çıkan kardeşiydi. Dumanlı gibi ama o mavi o da. O da perdahlı güzel su kanat bekliyor. Son üç tüyünü atması lazım kanadını. Arkadaşlar eşek herif. O da bizim deli dumrulumuz. Antibiyotik ilaç tedavisine devam ediyoruz. Evet, kuşumuzun son hali bakın. Ee, yaralarını kurumuştu yaraları. Onu elimizle temizledik. O dış çiçeklerin hepsini böyle sıktık sıktık temizledik, attık onları böyle çürük çürümüş gibiydi adeta. Ona birazdan yine antibiyotik vereceğim yavrumuzu. Gel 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 bakalım gel. Gel bakalım gel. Kendini fazla tutturmayın, bir kontrol edelim. Gel. Evet. Ee, popo bölgesi iyileşmiş ya da kurutmuş. Tabii tüylerin soyulması normal. Kanat bölgelerine bakalım. Bunlar da kuruyor. Evet, iyileşiyor. Bakın buralarını hep ilaç tedavi yaptık. Antibiyotik verdik. Bunları kurutuyor. Bunlar tabii inşallah e, geçecek hep. Bakın buralar hep kurudu. Antibiyotik kuruttu. Çok kötü yani vaziyette. Burada yani bakın yine çürümüş gibi. Böyle bu tarafları. Kafa tarafları. Tabii bu tentürdiyot, e, batikon sürdüğümüz için böyle. Onlar biraz zor geçecek çünkü ama geçecek, iyileşecek. Çünkü bu bizim damızlık soyumuz için önemli bir kuşumuz. Tek soyumuz. Dişi güzel bir duman, güzel bir Arap soyu. Yıldız kuşumuzun ve boz Arap kuşumuzun yavrusu. Öyle atsanız bile bu şekilde uçuyor. Birkaç dakika uçup gelip hedefine çok güzel konuyor. Güzel hedefçi soy bunlar. Bizim için önemli bir nesil. Bir tane onun kardeşi de Mustafa Buran'a vermiştik. Beyaz verdik. Bir tane de yıldız kuşumuzun dan sonra gelen bir tane beyaz verdik. O da ikeleşmiş, onu da uçuruyor.
Bu da bizim yıldız kuşumuzun en son çıkan kardeşiydi. Köpeğimiz kaybolmadan önce. Telefonumu şöyle biraz bırakacağım. Arkadaşlar. Bu da kanat bekliyor. Bakalım şuna. Bakın. Şu. Evet. Baş direğini atacak. Uçacak. Böyle güzel. Parlaklık çok güzel böyle. Meteor kuşumuza benziyor bu aynı. Meteor kuşumuza benziyor bakın. Güzel bir kuş. Şimdi onu böyle ufaktan böyle bırakacağım. Evet. Güzel bir kuş. Güzel parlaklı güzel bir kuş. Onlar beklesinler. Muhtemelen boz Arap kuşumuz yumurtada yatıyordur. Bu arada yıldız kuşumuz yumurtladı bir hafta önce falan. Ee, telefonu bir donduracağım arkadaşlar. Evet, tekrar telefonumuzu açtık. Bismillah dedik. Evet, boz Arap kuşumuz yatıyor. O iki tane yumurtası var. Yıldız kuşumuz boşta. Onu uçurabiliriz. Onu bir haftadır hemen hemen uçurmadık. Gel kızım. Gel, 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 gel. Gel bakalım. Gel. Gel. O yumurtladı. Şimdi onu onu uçuracağız. Bismillah diyeceğiz. Uçuracağız. Sonra Allah kuşumuzu nefesleyeceğiz. Canım kızım. Parçalı bulutlu bir hava var. Sabah biraz ufaktan yağış vardı çıtırdan. Şimdi daha iyi hava. Buralar biraz daha açık. Kuzey tarafı. Yıldız kuşumuzu yumurta üstünde uçuracağız tekrar. Üçüncü yumurtasına oturdu. Onu şöyle şuraya doğru süreyim biraz. Biraz sonra yersin oğlum. Yersin kızım. Hadi bismillah. Aferin sana. Aferin kızım. Bir an kargayla çarpışacak sandım. Karga da tam üstünden geçerken fazla yükseltmedi ama on üç on dört metre bu sefer az. Güzel maşallah. Eke bir kuş. Yavruluğunda oynadı burada. Bildiğimiz üzere bir metre, bir buçuk, iki metreye geldi burada. otuz otuz beş metre. Bir defa kırk metreye yakın çıktı burada. sekiz takla, on takla, altı takla, beş takla. Yavruluğunda oynadı. Damızlığa, işte tüydü, ekeleşmeydi vesaire derken şu an eke olarak uçuyor aşağı yukarı bir aydır. yirmi sekiz Ekim'de yaşı doldu. Tüylerini iki kere değiştirdi. Ekelik tüylerini dizdi. İki, yav-, iki yavru ağız büyüttü. Üçüncü yumurtasına oturdu, yumurtladı. Geçen hafta yumurtladı. Onu son bir hafta uçurmadım çünkü sancılıydı. Yumurta bekliyorduk biliyorsunuz.
Şu an yumurta üstünde bu şekilde uçuyor. Uçacak, rahatlayacak, eritecek içini. Yoksa şişer bu kuş. Bugün izinliyiz, bugün buraya geldik. Kuşlar uçuyorlar, özgür hayvanlar ama onlar da gökyüzünde belli yere kadar, irtifaya kadar, belli vakte kadar özgürler. Ondan sonra ondan daha yırtıcı kuşlar da var. Kuşlar kuşları yiyor biliyorsunuz. Atmacaydı, gökdoğandı, kartaldı, şahindi vesaireydi. Onların da özgürlüğü bir yere kadar, her ne kadar kanatları varsa onların da özgürlüğü bir yere kadar. Ama insanlar daha özgür aslında. Fakat gel görün ki günümüz dünyasında insanlar diri diri gömülüp diri diri eziyetlere, işkencelere, türlü acılara maruz bırakılarak bırakın özgürlüklerini, yaşama haklarını, insanlıklarını elinden alıp gözleri önünde ailelerine işkenceler yapıp, ailelerinin gözü önünde çocuklarını öldürüp işkenceler yapıp onları hepimizin bildiği gibi hapishanelerde, hücrelerde çürüten bu münafık ve kafir kesim olan Beşar Esad mıdır nedir? Bu kansızın, affedersiniz, zulümleri er ya da geç ortaya çıktı. Zalimler biraz geç ölür ama güzel ölür. Birçok insanın ettiği dua, ki biz de bunlara dua ediyorduk. Ne zaman bu zulmü tam olarak idrak ettik? Ege kıyılarına vuran çocuk cesetleri, boğulan küçük çocuk cesetleri, ayakkabıları bir yerde, üstleri bir yerde. Suriye Esad rejiminden kaçan insanların ölmüş bedenleri Yunanistan'da işte botları batırıldı. Bir kısmı ülkemize geldi, kaçtılar. Geldiler mecbur çünkü aileleri, eşleri, dostları, evlatları katledildi. O zaman daha iyi anladık. Çünkü medya bunu göstermiyordu. Biz ülke olarak da zaten on üç on dört senedir bu savaşın içindeyiz. Çok şehitlerimiz oldu orada. Her gün iki günde bir üç tane, dört tane, bazen on tane, bazen on beş on yedi tane şehitimiz oldu. Ama zafer kısmi olarak Suriye'de Müslümanların olduğu ilk savaşımız, ilk zaferimiz orada başladı. O savaşlar hiç bitmeyecektir. Allah nurunu tamamlayacaktır.
Saffat suresi sekizinci ayet-i kerimesinde de bu var. Allah nurunu, dinini tamamlayacaktır. O zalimlerin yaptıklarından sanmayın ki Allah habersiz. Allah her şeyden haberdardır. Onlara kötü bir son hazırlamıştır muhakkak. Böyle canilere yakıştıracak hiçbir, affedersiniz, hayvan veya nesne şekli bulamıyorsunuz. Çünkü hiçbir şekilde hiçbir şeye sığdıramıyorsunuz. Ama Allah'ın daha güzel planları vardır. İnsanların, hayvanların özgürlüklerini elinden almamak lazım. Bu dünya, bu gökyüzü, bu yaşam alanı herkesin, hepimizin. Sözü fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Oyun kuşları, özellikle dişi kuşlar, sökülme evresinde veya sökük olan kuşlardan bahsediyoruz. Sökülmeyen, oynamayanları zaten bunun dışında bırakıyorum. Onlar istisali durumlar dışında. Yumurtlama döneminde, daha önceki kızışma döneminde hani oyunu hazırladınız, uçurdunuz, oynadı, oyunu azalttı, uçuma verdi vesaire olduğu zaman ilk başta tüy belirtileri başlar. Yavruluk tüylerinden ekelik tüylerine geçmeye başlayınca en alttan dizmeye başlar. Havasal şartlara göre canı acır. Canı acıyınca oyununu bozabilir. Bir gün randımanlı uçar, bir gün randımansız uçar. Onu dinlendirerek uçurmanız lazım. Derken bakmışsınız ufaktan kızışma belirtileri var. İlk başta anlayamazsınız. Oyununu bozar, takladan kısar veya uçma verir vesaire. Onun artık kızışma döneminin geldiğini gösterir. Ona o eşi vereceksiniz. Güzel bir eş e, kuş, yani dişi kuşunuza iyi bir e, erkek eş aramanız lazım. Onun kanını bozmayacak, güzel yavru verecek iyi bir e, eşleme yapmanız lazım. İyi bir eşleme ile e, oyun kuşunuza bu sefer yavru üstünde, yani yumurtlama dönemini beklersiniz. Yumurtlama döneminde iyice sancılanır kuş, kendini belli eder. Yumurtasını atar. Yumurtladıktan üç dört gün sonra, yani yumurtlama yakın uçurmayın. Zaten kendini belli eder kuş. Bazen anlaşılmıyor. Belinden zaten kuyruk sokumundan, şişkinliğinden anlarsınız. Bazı kuşlar belli etmiyor. Kimi kuşlar kendini kabartır. Mesela yıldız kuşumuz pek belli etmiyor. Ee, ama ben anlıyorum onun yumurtlama döneminin geldiğini. Onu yumurtaya folluğunu koyarsınız. Yuvasını dizersiniz. Yardımcı olursunuz. Yumurtlar üç dört gün sonra atarsınız. Kuş tekrar kaldığı yerden antrenmanı verirsiniz. De devam eder. Bakın bu arada atmaca gelmiş. Yıldız kuşumuzun tam üstünde karga da orada bakın. Atmaca orada.
İnşallah bir aksilik çıkmaz. Yıldız kuşumuz antrenmanlı ama inşallah bir aksilik çıkmaz. Kargaların bu huyunu seviyorum işte. Kargalar böyle uğraşıyorlar. Bakın orada. Bu yıldız kuşumuzu ne zaman atsak geliyor yani hemen hemen. Bak şurada. Karga onunla uğraşıyor. Bundan sonra sağlıklı bir şekilde tekrar oyuna hazırlarsınız onu. İlk yavruyu alırsınız, uçurursunuz. Yavru çık, yavru çıkmaya yakın günleri sayın. on, on üç on dördüncü günde uçurmayın, kuşun mayasını yapsın. Bazı kuşlar uçuyor, sıkıntı yok. Bazıları uçmak istemiyor. E, mama yapıyor, maya yapıyor derken birkaç gün kala onun tam net sayısı bilinmiyor. Kimi iki gün, kimi üç gün, kimi dört gün diyor, kimi bir hafta diyor mayalıyor. Ondan sonra kuşunuz e, yumurtladıktan üç dört gün sonra uçurun. Ta ki yavru birkaç gün kalıncaya kadar uçurmayın ondan sonra. Yavru çıktıktan birkaç gün sonra da bir ta anne daha taze, daha yeni yumurtlamış. Mineral verin. Yumurtladığında zaten mineral vermeye başlayın. Mineral kaybediyor, tuz kaybediyor, işte enerji kaybediyor, kalsiyum kaybediyor, D vitamini kaybediyor. Yumurtluyor. Nasıl anneler yumurtlu, e, özür dilerim, yavrulu, yavrulayınca, bebek yapınca, hamile kalınca mineral ihtiyacı oluyor, kan ihtiyacı oluyorsa kuşlar da o şekilde. Gerekli mineralleri aldıktan sonra tekrar uçurabilirsiniz. Yavruladıktan üç dört gün sonra uçurabilirsiniz. Yavru on yedi on sekiz gün olunca daha güzel uçar. Yumruk kadar olup annesini kovalayınca annesi daha az kusar ona. Kustukça da rahatlar, içini boşaltır. Daha iyi olur, kuşunuz ilk yavrularını bırakmış olur. Bunu her sene bunu ayarlayacaksınız. Eğer ki fazla daha çok oyuna vermek istiyorsanız bir yavrudan sonra eşlemeye ayırın, dinlendirin, uçuma verin. Yarışmaya katacaksanız, ama yarışmaya katmayacaksanız onu damızlığa çekip yavru alacaksınız. Onu sürekli kovalarsanız, uçurursanız en sonunda bir yere düşer, yalan olur veya damızlığınız gider elinizden. O yüzden biz de yıldız kuşumuzu mümkün mertebe fazla çıkarmıyorum, uçurmuyorum. Uçmuş, oynamış, yapacağı her şeyi yapmış görevini, daha bunun üstü yok benim açımdan. Daha yavrularını uçurup oynatacağız. Bunda sıkıntı yok. Bu kuş her attığınızda uçar oynar. Aşağıya kuş açalım. Bayağı oldu. on üç on dört dakika oldu arkadaşlar. Aşağıya ne açalım? Uçmayacaklardan açalım. De bunlar.
Sen gel. Evet. Sen gel dışarı. Tamam. Bu kuş, kuşumuz biraz rahatsız da onu iyileştirdik. İlaç tedavi yaptım ama buna ilaç antibiyotik buna da veriyorum. Bu yumurta felci inşallah olmamıştır. Bu dışarıdan gelen hani çocuklardan almıştık. Biraz daha iyi. Ona mineral vitamin verdim. Yumurtladı birdenbire peş, peş peşe yumurtlayınca rahatsızlandı. O kendi kendine birdenbire yumurtladı şu ayna kuyruk dumanlı kuşumuz. Ondan yavru aldık zaten. Onun tedavilerini de ihmal etmedim. Gerekirse onu da veterinere götürürüm. Sıkıntı yok. O da can. Dışarıdan gelse de aynı güvercin. Buradaki bizim kuşlarımızdan olsa da aynı güvercin. Diğer, diğer dumanlı da zaten o da boynu yırtıktı, dikmiştik biliyorsunuz onu. Meteor kuşumuzun eski eşi. Ondan güzel yavrular aldık. O da atmaca vurmuştu. Boynu yırtıktı. Buraya düştü o. Onu arkadaşımız da boynunu dikmiştik geçen sene bu sağdaki dumanlıyla. İkisi de dişi. İkisi de bizim sahiplenip ee, ilgiyle iyileştirdiğimiz kuşlar. Yıldız kuşumuz orada ilk defa şurada boşta patladı orada. Yukarı çıktı. Normalde buradan bir yerde hiç oynamaz. Ama onun sebebi şu an antrenman yapıyor kuş uçurmadığımız için. Önce yere oynamadan önce böyle bir bakıyor kanatlarına, bir ısıtıyor kendini, pat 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 böyle bir ısıtıyor, vuruyor kanatlarını ki şeye gelecek kuş. Hata yapıp düşmemek için, kendini bir yere vurmamak için bir tane bir şey yapar. Doldur boşalt yapar kuşlar. Bir hafta falan yatırınca bir doldur boşalt yapar. Ondan sonra ufak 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 geçti. Buraya hasta kuşlar oluyor böyle dışarıda. Böyle yavrular oluyor, kuyruksuz böyle hastalıklı oluyor. Bunlar sıkıntılı. Sonra ikinci yavruyu alırsınız. Ee, ikinci yavru döneme gelir. Diş kuşunuzda. Yine belirtilerini gösterir. Kendilerini göster, yani kendini belli eder kuş. İkinci yavruyu da alınca tam eki olur artık. Yaşı da dolmuş olur. Tam eke bir kuş olur.
Kapalı havalarda kuşlar çok fazla yükselmez ama süzülür, güzel uçar. Açık havada kuşlar oynar. Normalde kuş uçum sezonu yok arkadaşlar. Şu an yavru kovalama sezonu. Kuş şu an çoğu kümeste oynayan kuş yoktur yani. Ee, yanlış anlaşılmasın. Oynayanlar vardır da. Şehir ve merkezi konumlara göre, hava şartlarına göre değişir. Ama şu an uçum sezonu bitti. Şu an yavrulama, kızışma dönemi. Ama e, biz yıldız kuşumuzu şu an bazı hastalıktan dolayı programın gerisine attığımız için biz oyunu o yüzden uçuruyoruz. Kontrollü bir şekilde uçum veriyoruz. Normalde Nisan, Mayıs gibi uçum sezonu başlar. O zamana kadar yavruları hazırlayacağız ama çok şükür yıldız kuşumuz şu anki kapalı sezonda bu havada uçuyor, oynuyor. Yavrular yetişmediği için biz de yıldız kuşumuzu atıyoruz. Arkadaşlar videoyu biraz donduruyorum çünkü uzun süre kaydetmiyor. Birazdan açacağım tekrar. Aferin sana kızım. Güzel kalktı ama çok tırmanamadı. Antrenmansız. Bir haftadır uçurmuyoruz. Antrenmansız normal. Ama görevini yapıyor. Videoyu kapattım, don açmamla o şuradan hemen şöyle fırladı gitti döndü, dedim gelecek, hemen açtım videoyu. Yani bir beş altı saniye geçti, hemen geldi. Kapatmaymış, kapatmasaymışız videoyu, zaten hemen gelecekmiş. Kapattım, baktım buradan gidiyor, hemen açtım videoyu. Geldi hemen o sıra. Videoyu kapattım, beş altı saniye sonra hemen geldi. Biraz da yemli. Ee, onu akşam yemliyoruz, doyuruyoruz. Yemli kuş fazla tırmanamaz, normal. Yemli. Aleykümselam. Allah kuşumuzu bir atacağız şimdi. Bu kuşlarımızı içeri alacağız.
Evet, kuşlarımızı içeri alalım. Hafta sonuna yıldız kuşumuzdan iyice yemi kısacağım. Nasip olursa cumartesiden yemi kısacağım. Arkadaşlar videoyu kapat. Hafta sonuna yıldız kuşumuzu yemini kısacağız. Onu atacağız. Yemsiz bir şekilde oynatacağız onu nasip olursa. Arap kuşumuz yumurtaların üstünde yatıyor, yatsın. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bu da inceden tüye girdi. Kanat var ama inceden tüye girdi. Yetişirse uçacak, yetmezse bir şeyler yapacağız. Onu nefesledim ben o durduğumuz günlerde binaların arasından gidiyor. Binalar kadar yükseliyor. Ama yıldız kuşumuz kadar çıkamıyor. Onun zamanı var. Onunla atacak kuş yok. Onu küçük yavruyla atıyordum. Küçük yavru da hastalanınca oyuna girmesi lazım. Normalde bazen oyunu yapıyor ama tek olduğu için biraz daha geç oyun açacak. İki kuş genelde çabuk oyun açar. Birbirlerine oynuyorlar. Bu tek olduğu için biraz daha geç açacak oyunu. Olsun. Daha sıkı olur. Sıkı kuş böyle aralardan maralardan giriyor, böyle bir şeyler yapıyor böyle. Çılgın bir hareketleri var. Boz Arap kuşumuzun kardeşi. Babaları bir, anneleri farklı. Onun babasını göstermek nasip olmadı. Mustafa Buran arkadaşımıza gideceğiz bugün. Eke olarak ondan bayağı az yavru aldı. Artık dinlendirecek onu. O da hedefçi güzel bir kuş. Atmaca bakın orada. Karga ile orada. Yıldız kuşumuz bazen yükselmiyor. Onu gördüğü zaman çok kaçıyor. Çok korkuyor gökdoğandan. Onu işte atmaca gökdoğan neyse onu gördü mü kaybediyor kendini. Aferin sana. Aferin sana da. Aferin sana. Bak orada çok uğraşıyor karga onunla. Şimdi telefonumuz buğulaşmış arkadaşlar.